Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün hesabımıza çağ atlatacağız. Bir özel çark gelmiş. İçerisinde ultra sandık, destansı sandık, mega sandık var. Ve bunların içinde de efsane ödüller var arkadaşlar. Uzun zamandır yüzde iki bin altın, yüzde iki bin, e, taraftar veren efsanevi yetenek kartlarını çıkartmak istiyordum. Bu sandıklar içerisinde bunlar mevcut arkadaşlar. Ve bunların yanında cidden yani diğer efsane ürünler de var. Mesela bin elmas, bin para, bin zümrüt, işte iki yüz bin altın falan filan. Bu tarz ödüller de var arkadaşlar. Sadece on bir liraya karlı gördüğümden, e, açma kararı aldım. Bazılarında gördüğünüz gibi beşer, onar tane ultra paket, onar tane mega paket falan filan bunlar da var. E, sanırım en soldaki en iyisi oluyor. Aynen. Soldan sağa doğru giderken kötüleşiyor. Mesela yüz tane uzay lordu, yüz tane. Oo, yalnız bu da iyiymiş ha. Yani antik golem falan zor tamamlanıyor ama bunu alabilirsek bir ihtimal <laughs> tamamlayabiliriz. Ee, yüz tane Akıncı Viking, yüz tane Siber Komutan, en sondaki, ha, en sondaki bu. Evet, en sondaki yüz Yeraltı Kralı, yüz Kırmızı Şeytan. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Birazdan sizlerle birlikte çevireceğiz. İnşallah hesabımız için en iyi hangisi ise o çıkar arkadaşlar. Öncesinde günlük rutinlerimizi yapıyoruz. Normal çark ile başlangıcımızı yapalım. Evet, reklamımızı izledik. Normal çarkımızı çeviriyoruz. Yani şu anda cidden çok heyecanlıyım. İnşallah istediğimiz bir ödülü yakalayabiliriz bu çark üzerinden. altı tane küçük kale aldık. Tabii bu çarktan çok da bir beklentimiz yok arkadaşlar. Ee, arkadaşlıkları kabul edelim. Uzun zamandır, yani uzun zaman değil de üç dört gündür arkadaşlıkları kabul etmiyorum diye yorumlarda yazanlar oluyor. Kabul edelim ama gördüğünüz gibi arkadaşlar sosyal kısmına girince, e, belirli bir süre donma yaşanıyor. O şekilde. E, elli tane arkadaşımız istek atmış. İsimlerine hemen bakalım. Şu şekilde yavaş yavaş geçiyorum. Evet, tümünü onaylaya tıkladık. Evet dedik. Bütün arkadaşlık isteklerini kabul ettik. Arkadaşlık isteği atan herkese teşekkür ediyorum. Tekrardan bir donmayla karşılaştık. Bu kadar çok arkadaş olunca tabii normal. Aşağılara inemiyorum bile arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ya ne kadar insekte yani bayağı bir uğraşmak gerekiyor sanırım. O şekilde, e, gidelim şimdi sizlerle birlikte on bir T L'lik özel çarkı çevirelim arkadaşlar. Şimdi isteğimiz ne? Öncelikle ona bakmak istiyorum. E, en iyi ödüle mega sandık demiş. E, bundan neler veriyor? Şuradan bakabiliyoruz mu? Yok, buradan. Çünkü ikide bir gidiyor da arkadaşlar. Neyse, buradan bakalım. Klan liderinin yedinci seviyesi, Yılan Kraliçenin yedinci seviyesi bende var zaten. Efsanevi taraftar takviyesi diyor.
Klan lideri efsanevi altın. E- efsanevi altını çok istiyorum arkadaşlar. İnşallah yakalayabiliriz. Yani şimdi bizde olan bir şeyin çıkmasını istemiyorum. yedinci seviye hüküm lordu falan diyor. Çünkü bizde de var yedinci seviye hüküm lordu. Çarkı kapatalım arkadaşlar. Artık şansımıza ne çıkarsa bir deneyelim bakalım. Ee, hemen ödeme işlemini yapıp geliyorum. Evet, ödeme işlemini yaptık. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şansımıza bakalım ne çıkacak. İnşallah bizim için en yararlı olan şey neyse o çıkar. Haydi bakalım, çevirdik. Lütfen güzel bir şey çıksın. Mega sandıklarda sanırım daha iyi ödüller var. Mega mı gelecek? Destansı sandık geldi. İçinde ne var şimdi senin? Lütfen güzel bir ödül olsun. Evet, destansı sandığımızı açıyoruz. Şöyle bir S S'ini alalım. Video kapağı için kullanabilirim belki. Antik golemi yüz kart. Sonrasında uzay lorduna yüz kart. yedi tane ultra paket. beş yüz joker kartı. beş bin menajer. yedi yüz elli tane üç x gol. on bin şans kartı. iki bin beş yüz zümrüt. Antik golemi yüzde iki bin taraftar. Uzay lordunu yüzde iki bin taraftar. Yani şu anda biz bu karakterleri kullanamayacağımız için açıkçası bir tık üzgünüm. Ee, uzay lordunu tamamlama şansımız olabilirse bunu mutlaka tamamlayalım arkadaşlar. yüz kart çıkarttık çünkü. yedi tane ultra paket gayet güzel oldu. beş bin menajer parası da aynı şekilde çok çok güzel oldu. Joker kartı beş yüz tane. Ee, bu da tabii ki çok güzel oldu. Bunu Mage'de kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bazıları beni linçleyebilir niye Flashpunk'a kullanmadın diye falan ama Flashpunk'ı e, açmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü e, zaten e, kartların çoğu işte Mage, Mustang falan bunlara gidiyor arkadaşlar. Flashpunk'ı açarsak bir de onu tamamlamakla uğraşacağız. Ben Flashpunk'tan önce bu destansıları tamamlamak istiyorum. O yüzden Flashpunk'a vermeyeceğim arkadaşlar. Çok da fazla <laughs> linçlemeyin o yüzden. Elmas da çıksaydı güzel olurdu da elmas yakalayamamışız ya. Neyse bakalım. Şu an cidden güzel ödülü aldık diye düşünüyorum. Ödülleri al diyelim hemen. Evet, yedi tane ultra paketi açacağız sanırsam. Evet, başlıyoruz. Neden iki yüz yirmi yedi kart dedi buna? iki yüz otuz kart olması lazımdı. Sanırım biz yetenekleri fullledik arkadaşlar. Şu anda fulllemeseydik daha güzel olacaktı ama ya. Oo, Maymun Kral'a artı on boyut aldık. Gayet güzel. Yani Maymun Kral'a değil de bunu başka bir karaktere alsaydık daha güzel olacaktı tabii. beş yıldızlı yetenek çünkü.
Pilot Sincap'ı sanırım biz bir video içerisinde tamamlayacağız. Bakalım. Balo maskesinden kaç elmas alacağız bakalım. Şu an basıyorum hızlı ilerlesin diye. üç yüz yirmi sekiz elmas aldık. Gayet güzel. Ödülleri al diyoruz. Bir sonraki paketimizi açıyoruz. Bakalım bir sonrakinden ne kadar, e, alacağız. iki yüz yirmi kart. on kartı vermedi bize çünkü bizim yeteneklerimiz maalesef ki fullendi arkadaşlar. Yani maalesef mi denir ne denir bilmiyorum ama fullenmeseydi ne güzel yetenek çıkacaktı. Onları da satabilecektik. Neyse bakalım, sağlık olsun. Ee, bu olay bizi bir iki yüz üç yüz elmas zarara sokmuş olabilir. Ama tabii bu kadar kazancımızın yanında iki yüz üç yüz elmasın, e, pek bir lafı olmaz. Zaten bir ultra paketten iki yüz elmasa yakın alıyoruz. O şekilde sıradaki ultra paketimizi açıyoruz. Ne veriyorsun bize? Hafiften bir donma oluyor. Bu sefer iki yüz on sekiz kart dedi. Bu sefer hiç yetenek vermedi arkadaşlar. Mage'e, Mustang'e, Evren Gezgin'le Ruh Avcısı'na kartlarımızı aldık. Ben bu Evren Gezgin'le altı yapmamış mıydım ya? Allah Allah. Bir tane altı olan vardı da hangisiydi hatırlamıyorum. Bakalım. Evet, üç yüz elli altı elmasla buradan aldık. Sıradaki ultra paketimizi hızlıca açıyoruz. iki yüz on sekiz tane kart. Yine Mage, Mustang'e, Evren Gezgin'le. Bu beş yüz, e, Joker kartını dediğim gibi, e, Mage'e kullanabilirim. Ama şu Uzay Lord'una da bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Eğer Uzay Lord'unda şu an yüz kartını tamamladığımıza göre geriye iki yüz kartı falan kalmış olması lazım. Ee, eğer tamamlanabilecek gibi ise Uzay Lordu için başka bir karaktere de kullanabiliriz. iki yüz on sekiz kart yine ultra paketimizi açtık. Mage'in bin üç yüz kartı oldu. Bu arada yetenek <laughs> almıyoruz. Bu biraz üzüyor ama yapacak bir şey yok. El Nino'dan ne kadar elmas alıyoruz? Yine bir üç yüz elması geçecek sanırım. beş yüz yirmi dört elmas bir ultra paketten gayet güzel oldu. Ödülleri al diyelim. Hala da bitiremiyoruz yani. Oyunun en değerli paketi aç aç bitiremiyoruz. Evet. Ne Galaxy'ra beş yıldız yetenek artı on hız aldık arkadaşlar. Keşke şunu güzel bir karaktere alsaydık. Çok daha iyi olacaktı tabii. Mage'in kartını bin üç yüz otuz yedi yapabildik. Mustang, Evren Gezgini, Ruh Avcısı, Saman, Şaman. Bu Şaman'ın ismini Kafa Topu ikiye başladığımdan beri Saman diye okuyorum nedense. Kendi Saman gibi gözüktüğü için mi bilmiyorum artık. Sanırım bitirdik. Yok, daha bitmemiş.
Evet, oyunda hafif bir donma oldu bu arada arkadaşlar. Hafiften alerjim var. O yüzden burnumu çekiyorum, kusura bakmayın. Ne diyor? Mavi ayıya artı on şut almışız. Hiçbir işimize <laughs> yaramayacak. Olsun. Yine beş yıldızlı yetenek. Görünüşü bile sevindiriyor insanı. Ruh Avcısı'nın bu arada bini geçkin kartı oldu. dört yüz altmış sekiz elmasımı da aldığımıza göre artık bit ultra paket, hala da ultra paketleri bitiremedik. Yalnız ben bunu şimdi kullanmak istemiyorum arkadaşlar ya. Önce bir uzay lorduna bir bakmak istiyordum. Nasıl yapsam bilemiyorum ya. Uzay lorduna mı baksak? Ya da mage'e atalım gitsin arkadaşlar. Uzay lordu için başka bir zaman uğraşabiliriz. Dediğim gibi mage'e atıyorum tüm linçlenmelere rağmen. Yani yürüttüğüm mantığın ben doğru olduğunu düşünüyorum. Yani ben böyle istiyorum arkadaşlar. Ee, başka bir şey atmamı isteyenler kusura bakmasın. Ama ben mage'e atıyorum. Joker kartı kullan diyorum. Evet dedik. Mage'in bin sekiz yüze yakın kartı olacak. Geriye bir dört yüz kartı falan kalacak sanırım. Evet, bin sekiz yüz elli dokuz kartı oldu Mage'in. Hayırlı uğurlu olsun. Şu anda az önceki çark gitti. Yerine iki T L'lik başka bir çark geldi arkadaşlar. Ee, gidelim Uzay Lord'una biz bir bakalım. Uzay Lord'u sen neredesin? Buradaymışsın. Güzel. yüz kırk kartını tamamlamışız. Antik Golem'in de yüz kartını tamamlamışız. Bakalım yakın bir zamanda şu Antik Golem'i açabilecek miyiz? Antik Golem'in de görevleri inanılmaz derecede zor arkadaşlar. Yani bu Kraken, Sihirdar, bunları yedinci seviye yaparız. Sıkıntı yok. Fakat Kızıl Şaman'ı aç, Kızıl Saman'ı yedinci seviye yap. Akıncı Viking'i aç, yedinci seviye yap. Siber Komutan aç, yedinci seviye yap falan. Bunlar bizim belimizi büker arkadaşlar. O yüzden, e, hiç uğraşmaya değmez diye düşünüyorum. Uzay Lord'una bakmak istiyorum. İnşallah umut vadeden bir şey olur. E, Robotnik'i yedinci seviye yap. Uzay Askerini yedinci seviye yap. Aslında arkadaşlar bu da tamamlanabilir bir, e, karaktermiş bizim için. Cidden tamamlayabiliriz yani. O kadar zorlamaz bizi. Yani şunu yapmayız. En az seviye sekiz elmas kumbarası aç diyor. Onu yapmayız. Yeraltı kralını tamamlayıp altıncı seviye yapma ihtimalimiz biraz var gibi, bilemiyorum. Yapamayabiliriz. beş yüz kez şans çarkı çevir. Bu tabi yapılmayacağı için parayla yaparız. beş yüz takım maçı kazan olabilir. Yani bu arada harbi yapılabilir arkadaşlar. Yani şuradan itibaren bir saymaya başlayalım. on beş, on beş, otuz, kırk beş, elli, altmış, altmış, yetmiş beş. Dur lan, neredeydim en son? Paxio'daydım değil mi? yetmiş beş, seksen, doksan, yüz beş, yüz on beş, yüz yirmi beş, yüz kırk beş, yüz elli beş, yüz altmış beş, yüz yetmiş beş, yüz seksen beş, Ee, yüz doksan, yüz doksan beş kart alabiliyoruz. yüz doksan beş kart sonra da uzay lordunu açabiliyormuşuz zaten. Bu arada uzay lordunun da tabii, e, efsanevi yetenek kartlarını çıkarttık. Şu an için kullanamasak da çıkartmış olduk arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzel bir kutu açılımı olduğunu düşünüyorum. Şuraya bir bakalım. Ha, buradaymış. Antik Golem'e yüzde iki bin taraftar, Uzay Lord'una yüzde iki bin taraftar. Ödüllerimizi aldık. Yani hayal kırıklığına uğradığım kısım şu arkadaşlar. Ben yüzde iki bin altını çok istiyordum. Fakat çıkartamadık. Biraz kötü oldu o. Ama onun dışında yedi ultra paket falan gayet güzel oldu. Menajer paramız da zaten on bini geçti. Zümrütümüz de üç bini geçti. Yani güzel oldu da diyebiliriz. Olmadı da diyebiliriz. Ama yani yine verdiğimiz paraya göre güzel oldu diyebiliriz ya genel olarak. O şekilde. Videomuza bir bakalım. on dakikayı geçmişiz arkadaşlar. Sadece bir çark çevirmeli on dakikayı geçtik. Nasıl oluyor anlamadım. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.